Arkadaşlar merhaba. Bugün size dokuz sıfır bir iki bin yirmi bir Cumartesi'nin kuponunu açıklayacağım. Burnley Milton, Milton Keynes Dons maçı. Milton Keynes Dons maçı. yüzde elli bir maç sonucu bir bitecek diye düşünüyoruz. yüzde elli üç oranında da üst biteceğini düşünüyoruz. Yani maç iki bir e, Burnley kazanacak gibi duruyor. E, sonraki maçımız İspanya'dan Granada ve Barcelona. Barcelona buralar kötü gidişiyor Messi'nin olmamasından dolayı ama toparlanmaya başladı. yüzde kırk üç bir oranla maç sonucu iki gibi gözüküyor. yüzde elli altılık oranla da üst, çünkü Granada da e, gol yollarında açık bir takım. E, skorunda üç bir Barcelona kazanacağını düşünüyoruz. Evet. E, İngiltere Ligi'nden Arsenal Newcastle United maçını seçtik sizin için. yüzde kırk altılık bir e, oranla maç sonucunun bir dışı olacağını düşünüyoruz. E, son maçımızda Osasuna Real Madrid maçı. Bu maç yüzde altmış dört oranla maç sonucu iki bitecek Real Madrid yani. yüzde altmış bir oranla da üst biteceğini düşünüyoruz. Skorcular da bir üç, yani Real Madrid üç bir yener diye e, söyleniyor. Bu bizim size vereceğimiz ve önereceğimiz kupon. Şimdi ayrıca çok program olduğu için ben size şöyle bir şey yaptım. Fazladan maç çıkardım. E, oynamak isterseniz diye. E, onları sıralamak isterim. Bunlardan gene Alman Ligi'nden e, Nürnberg-Hamburg maçı var. yüzde elli ikilik oranla maç sonucu Hamburg bitecek. Yani iki bitecek diye düşünüyoruz. yüzde elli yedide üst. Skor iki bir Hamburg alır diye düşünüyoruz. Eee Ondan sonraki maçımız Luton Reading İngiltere maçı. yüzde kırk beşlik oranla maç sonucu iki diyoruz. yüzde elli ikilik oranla da alt biteceğini düşünüyoruz. Yani sıfır bir golle Reading bu maçı geçeceğini tahmin ediyoruz. E, Sonraki maçımız gene İngiltere Ligi'nden e, Lincoln Peterborough maçı. yüzde kırk beş oranla maç sonucu bir diyoruz. yüzde elli dokuz oranla üst diyoruz. E, Bu maçı da iki bir Lincoln'un alacağını tahmin ediyoruz. Sonraki maç İtalya Reggina Cittadella maçı. yüzde elli üç oranla maç sonucu Cittadella diye düşünüyoruz. Yani iki. yüzde elli dört oranla da alt biteceğini düşünüyoruz bu maçın. Skor olarak da sıfır iki, yani Cittadella iki sıfır e, alacak gibi gözüküyor. E, sonraki maçımız e, gene Alman Ligi'nden Bayer Leverkusen maçı. yüzde elli bir oranla maç sonucunun bir biteceğini düşünüyorum. yüzde elli yedi oranla da üst biteceğini düşünüyorum. Skor da üç bir e, Bayer Leverkusen alacak gibi gözüküyor. Sonraki maçımız gene Almanya'dan Mainz Eintracht Frankfurt maçı. yüzde elli bir oranla maç sonucu iki, yani Eintracht Frankfurt alacak gibi gözüküyor. yüzde elli bir oranla da alt gözüküyor. Skorda da sıfır iki, yani iki sıfır Eintracht Frankfurt alacak gibi gözüküyor.
E, sonraki maçımız gene İngiltere'den Hartlepool e, Wild maçı. E, yüzde elli üç oranla maç sonucu bir diyoruz. yüzde yetmiş oranla alt diyoruz. Yani yüksek ihtimalle alt bitecek gibi gözüküyor. Skorda iki sıfır Hartlepool alacak gibi gözüküyor. Sonraki maçımız gene İngiltere. Hereford Brackley maçı. yüzde kırk beş maç sonucu iki, yüzde elli iki alt bitecek gözüküyor. Ee, sonraki maçımız S T Albans City Chelmsford maçı. O da İngiltere Ligi'nden. yüzde elli yedi oranla maç sonucu bir diyoruz. yüzde altmış dört oranla gene alt diyoruz bunu. E, skorda bir sıfır Albans City kazanacak gibi gözüküyor. E, sonraki maçımız gene İngiltere. Oxford Welling United. yüzde kırk sekiz maç sonucu bir, yüzde altmış beş alt gözüküyor. Skorda bir sıfır kazanır gözüküyor arkadaşlar. Ee, ondan sonraki maçımız Hollanda'dan yüzde kırk ikilik oranla A Z Alkmaar'ın kazanacağını, yani iki olacağını düşünüyoruz. yüzde elli dokuz oranla da üst. Skorda üç bir Alkmaar kazanır gibi duruyor. Gene İngiltere'den bir maç vereceğim. Bu da Wigan Hull City maçı. yüzde elli oranla maç sonucu iki bitecek gibi duruyor. yüzde elli bir alt. Skorsa sıfır iki. Yani Hull City iki sıfır kazanır. Sonraki maçımız İtalya'dan Milan Torino maçı. yüzde elli bir oranla e, Milan'ın kazanacağını düşünüyoruz. yüzde elli sekiz oranla da üst olacağını düşünüyoruz. E, Osasuna Real Madrid maçını vermiştim zaten size. Son olarak da size e, Bordeaux Lorient maçını vereceğim Fransa'dan. E, yüzde kırk altılık bir oranla e, maç sonucu bir gözüküyor. yüzde altmış dörtlük bir oranla da üst gözüküyor. Skorda üç bir Bordeaux kazanır gibi duruyor. Ee, bir maç daha ekleyebiliriz Fransa Ligi'nde. Ee, çok emin olmamakla beraber Dijon Marsilya yüzde elli sekiz maç sonucu iki biter gibi gözüküyor. yüzde elli dört de alt biter gibi gözüküyor. Zaten Fransa liglerinde genelde biliyorsunuz çok fazla gol, skor üretemiyorlar. Skorun da sıfır iki Marsilya kazanacağını düşünüyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Ee, tekrar görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Sevgiler, saygılar.